<laughs> Beni evlendirin bu hayatta çıkartın sevgili Müslüman Müslüman kardeşler. Hocaya yardım verse hemen işleri de rast gide üstündeki dertleri de kaldırır. Ey mimimili kardeşler mimiller. Kimi Necip Hoca'ya yardım verse hemen işi de rast gider. Gelin Necip Hoca'ya bir destek verin artık. Ben evlenmek istiyorum bu hayatımda çıksam böyle. Kimi kızını da verse evlenir mi o kızıyla. Kimi de olsa hemen isterim. İki katlı bir evim de var. Ben evlenmek istiyorum bu hayatımda çıkayım sevgili Müslüman müminler. <laughs> bu üstümdeki derdi kaldırayım artık. Sen nasıl evlenmişsiniz ben de öyle evleneyim. Ha <laughs> benim de hakkım da sevgili Müslümanlar. Hakik kalkıyor mu? Ha onu işte, işte, işte. Ha, ha, ha. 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 abi evlenmek istiyorum bu arada, bu arada, benim yaşım bu, bu ya <laughs>